Selamun aleyküm, hayırlı günler, hayırlı perşembeler, hayırlı cumalar diyeyim perşembeden de. Allah Türkiye'nin başı sağ olsun. Yangınlarla imtihandayız. İmtihanımız devam ediyor. Allah sabırlar versin o ailelere. Allah'ım mekanları cennet zaten. Şehit oldular. 10 tane şehidimiz, gece aldık haberini. Haber seyrediyordum ben. Allah yardımcısı olsun. Ailelere sabırlar versin. Çok zor, çok acı. Biri de 10 günlük evliymiş. Dün ben akşamki videoyu 4'te atacağım. Haberim yoktu o videoda. Onu da söyleyeyim de. Aşağı inmiştik, geldik, ettik. Geç vakit haber seyrederken yazdı zaten. 10 şehitimiz var, 14 hastane. Beyoğlu'nda patlama, peş peşe haberler. Diyorum ya, imtihanımız büyük. Çok büyük. İnşallah bu imtihandan iyi çıkarız. Söyle anneciğim. Dolma yer misin yapıyorum. Aşağı indireceğim sizi bugün. Dünkü kadar sıcak yok bugün.
Evet, dün acayip sıcaktı. O yüzden kumsala inemedik.
He. Dolma yapacağım da bu sefer dedim doğramayayım. Rendeleyeyim, kavuracağım zaten.
Babaanne bu ne?
Naneli maydanoz yıkadım, ayırdım oraya.
Ne yapacaksın bunları?
Dolmanın içine atacağım.
Ben atabilir miyim?
Tamam, atınca sen atarsın. Biraz soğanımı kavurayım. Bak ne atacağım bir de biliyor musun? Üzümle fıstık atacağım bu sefer. Bu sefer değişik yapıyorum.
Bu ne?
Bulgursuz. Ona doldurduklarımı koyacağım annem.
Yani bunları doldurduklarım mı?
Hı.
Yani böyle tek tek dolduracağız.
Tabii. Tek tek dolduracağım onları. Kavuracağım bunu güzel.
Ben de yardım etmeye geldim.
Ben ayıkladım onları ama bekleyip bakabilirsin bana. Nasıl yapıyor babaannem diye. Allah'ım çocuğumuzun, çoluğumuzun acısını göstermesin. Gösterenlere de Allah'ım peygamber sabrı, Eyüp Sultan sabrı Allah'ım. Hepimiz Fatiha okuyalım. Dualarımızı yapalım çocuklarımıza, ölenlere, şehit olanlara.
Hmm.
Dur annem şunu ufak bir kaba koyayım.
Hmm. Ben koyacağım.
Ha, kavurdum bunu ben tavada da. Orada.
Yusuf'un tavası bu.
Hı.
Yusuf'un mama tavası.
Evet, şu şeyi de süzeyim suyunu. Üzümün. Üzüm, fıstık işte. Biraz da onları kavrulurken ben şeylerimi doğrayayım. Yeşilliklerimi doğrayayım değil mi?
Hı hı.
Boşta durmayayım, bu kavrulsun güzel.
Bunlar mı?
Yağımı da bol koydum şöyle zeytin.
Babaanne bunlar mı?
Hı. Bunlar nane, taze naneyle.
Maydanoz.
Heh.
Maydanoz ve nane.
Ha, yiyebilirsin naneden.
Yok.
Çok güzel oluyor, lezzetli oluyor.
Sevmiyorum.
<coughs> Sevmiyorum dediğin bakmadığın için sevemiyorsun.
Hı hı.
Aslında ben biliyorum senin huyunu artık. Sevmiyorum dediğine bakmayın. Bir şeyi baktırdığımız zaman da beğeniyor. Mesela patlıcan kızartmasını sevmiyorum diyor ama yoğurtlu falan verdiğimiz zaman seviyor, yiyor.
Seviyorum.
Sorsanız mantıyı da sevmez ama yoğurtlu yiyor. Çocuklarda böyle iklim var.
Babaanne, ben mantı yiyorum.
Efendim. Evet yiyorsun. Eskiden sevmiyorum diyordun ama hep.
Ama artık seviyorum.
Hı. Patlıcanı da yoğurtlu seviyorsun aslında.
Hmm.
Bunu sarayım da hep burada çekmeyeyim videomu. Şöyle dedim göstereyim. Bir başsağlığı dileyim Türkiye'ye.
Babaanne bu ne? Bu ne?
Ailelere Allah'ım sabırlar versin.
Babaanne bu ne?
Pirinç var içinde annem. Yıkadım, süzülüyor.
Hmm.
Kavuracağım onu da. Soğanın arkasından atacağım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Onun yapacağı bir iş olmadığı için kaçtı. Ama ona göre de bir iş yok. Veririm yoksa ona iş. Hani hamur falan yapsam oklavayı veriyorum eline. Allah'ım her yerde görüyorsunuz işte. İmtihan çok büyük bir imtihan. Kazanırsak, imtihana geçersek kazanırız. Hamd ederek kazanacağız tabii ki. Belki bana kızıyorsunuz her şeye hamd ediyorsun diye. Ben böyleyim. Başka türlü kazanamayız bu imtihanı. İsyan yok. Bu hepimizin imtihanı. Nasıl bir hasta olursun, imtihandan geçersin, günahların dökülür. Buna inanan insanım ben.
Şöyle yavaş yanmasın. Bunu zaten en son kavurmayacağım bunu. Kapatırken ağzını böyle buharda şişerken atıyorum ben yeşilliği. Kavururken atmıyorum. Bol nane. Dedim Esra'ya dişçiye gitti sabah 9'da randevu yok. 10.30'da randevusu vardı. 9'da çıktı Sare ile işte. Dedim gelirken kızım unutmuşum dün. Zaten unutmasam da nerede bulacağım? Marketler bomboş. Bugün Perşembe pazarı ya. Gelirken almış, domates almış, yeşillikleri almış. Taze fasulye aldım dedi. Bir kiloda dedi 35'e buldum. İyi yaptın dedim. Onu da yarın pişiririz. Yaz. Ne yapacağız yazın? Zeytinyağlı. Çok güzel kavruldu. Pirincini atayım, kavurayım. Fıstığımı atabilirim. Zaten kavrulmuş. Onunla da kavrulsun. Üzümümü de atayım. Bakıyorum unutur muyum? Bazen unutuyorum yani, unutmuyorum desem yalan. Bir malzemeyi unutuyorum. Sonradan aklıma geliyor, ekliyorum. Dolmada ekleme olmaz. Az mı oldu hiç bilemedim ama kalmasın diye de şişer gerçi. Bir çay bardağı su döküp şey yapacağım ya. Şöyle karabiber atayım. Az atacağım pul biberini. Nane yine kurutulmuş. Tazesini de koyuyorum. Nanesini kurutulmuş da koyuyorum ben. Tarçın. Tarçını da koydum. Ben bir hile daha yapıyorum şöyle. Kaşığın ucuyla kahve koyuyorum. Fıstıklı üzümlüye. Şöyle. Tavsiye ederim. Bu hilesidir. Bunu herkes de bilmez.
Ne yapıyoruz? Tuzunu atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın bereketini artır. Bir kaşık da şekerini atıyoruz. Çay kaşığıyla tabii. Kavruluyor. Ben suyumu hazırlayayım. Bunu indirirken, yani altını kapattığım zaman, soğumaya bıraktığım zaman şey yaparım. Yeşilliği atarım. O dinlenirken ay. Şöyle göstereyim, güzel kavruldu. Yağı da bol. Görüyorsunuz zaten sıvı yağı. O lezzet veriyor zaten. Hadi bismillah. Azıcık kısayım, küçük tarafa alayım. Şişsin o içi. Şöyle kısık ateşte kalsın. Hemen çekmesin, şişsin pilav gibi. Ondan sonra doldururum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Esra suya sokuyor şimdi. Şeyleri de topladık tabii.
Babaanne.
Efendim.
Bir tane kovayı bana verir misin?
Ya.
Benim. O benim. O değil. O kova değil. Şu.
İkisini de götür. Biri Yusuf'un, biri senin.
Bak şu Yusuf'un, şu benim.
Tamam. Tamam. Bir şey çocuklar için yani. Ben de akşamdan koymuşum suyu buzluğa. Buz koymuş. Biraz. Yemeğimizi de burada yiyelim dedik. Biliyorsunuz 5.30-6 gibi yemek yiyoruz. 6'ya geliyor zaten saat. İnşallah cam falan da yoktur yerlerde diye bakıyorum. Buralar biraz akşamları akşamcıların olduğu için.
Koyacağım abi, koyacağım, aynı şeyi yap.
Şöyle sofra bezi de aldım. Bir kat yapar sererim.
Şey oldu, şimdi de böyle bunu geçip kopar. Şurada.
Ha o mosmor, o
Etmedi değil mi? Ben de onu geçer. Kopardı bana anasını. Olacağım hocam.
Bardak çayı düşmüş yerde.
Abi bize dönünce doğru gidiyorum zaten.
Ne yaptım? Şöyle ağzıma içecek yaptım biraz.
Ama gideceğim abi gideceğim. Allah nasip ederse gideceğim.
Hanımın da orada değil mi?
Dört parça.
Ya çok çocuk orada.
Yok yok, ona dersin.
Bir de dolma vardı.
Güldüğün vakit o sana diyecek ki niye gülüyorsun? Biz bir abi vardı, o aklıma geldi.
Dur beklemeye almadım. Küçültmeye çalıştım. Sare ile Yusuf'u. Onu yeter bize ya.
Bir şey değil, daha var.
Ha.
Bardaklar.
Ha tamam. Ben de ayağıma bir şey takıldı zannettim tangır edince.
Yok yok, bardaklar.
Yusuf!
Evin üstüne
El sallayın. Ha? Kafalarını da ıslat biraz kızım.
buradan indim aşağıya.
Kafalarını ıslat biraz. Şapkalarını taksınlar yine.
Üç kardeşim bir arkayı görüyordu.
Şey olmasın, güneş geçmesin. Islak.
Doğru
Ha, güneş gitti de.
Kilolar arıyor daha makinenin üstünde duruyor. Onları bile söküyor.
Ay bir bakın kayıkla gelenlere bakın. Ne güzel.
Yani
Olta atmışlar herhalde bunlar mı?
Evde var dumbbell'lar var.
Gezme mi yapıyorlar? Güzel ama.
Yok bazen.
Başkaları da var tabii.
İnsan soğuyor, soğuyor.
Denize giren kızlarımız da var.
benim bu omuzun Fatma'sı Avrupa Şampiyonası'na bir hafta var.
Benim bardak uçmuş. Ay.
Buna hanım dedi, bir hafta sonra Avrupa Şampiyonası var. Takımı da değil, takım da hazır. Ondan sonra çocuklar dedi, finale kalmamışları yapacağız.
Ben kullanmayacağım.
Ondan sonra
Tamam koy şeyini de torbanı annem.
Yok, ben koymayacağım.
Ben de geleyim mi Yusuf?
Abi ya birazdan morali. Bir de otobüse çıkarsan böyle mor adam gördüm.
ağır
Tabii tabii. 4 otobüs kullanıyorum da.
onun bir çağrıları var, gidiyorlar.
İskoçya gemi raporu.
Beğendin mi?
TRC.
Bana öyle
Ben eskiden de çekiyorum.
Yok gel gel gel.
He? Yosun yosun var ya. Çok yok ama daha çok var. Nereye? Ben seni arayacaktım, kaç gündür aklımdasın. Seni arayacaktım, kaç gündür aklımdasın.
Beni mi?
Ha?
Anamın oğluyum.
Yaşıyor musun sen?
Zeynep.
Gel, çay var abi.
Tamam gel gel sen bir gel buraya bir şey var.
Abimi yakaladım. Sahilden yürüyordu.
O bizi yakaladı galiba.
Gelmedi. He?
O bizi yakaladı.
He, o bizi yakaladı.
Paylaşamadılar. Bu da ablamla oynayacağım ya.
Burası hep tanıdı.
Daha çok şey var. Yan var. Bak burada şu var. Orada servis var.
He. Değil mi?
Çekiyor.
Buraya, he, yanına otur, gel buraya. Sen git çay börek ye. Al, sıraya koyalım. Ondan sonra ben gelirim. Gel. Gel buraya, gel. Gel.
Herkes aldı onu ileri yapıyor biliyor musun?
Evet.
Ben onu ileri götürdüm.
Yok, var orada taştan sonra. Gel oradan gel o tarafa. Biraz daha gel. Öyle tamam.
Bir, iki. Şimdi bana doğru bak. Atla bir, atla bir. Bana doğru. Tamam. Atla şimdi bir kere. Atla şimdi. Bana doğru gel. Şimdi kaynanayı bana doğru gel. Gel. Bir anda gelirsen bir şey olmaz. Ama bir anda bir, iki, atla atla. Öyle öyle. Arkanı geçecek o. Bir, iki, bir, iki, üç. Hop. Götünüzü bana ver bakayım. Gel orada şimdi.
He, doğru.
Aynı şeyi o da biliyorsun gel. Şimdi biraz gir. Bir, bir, iki, bir. Öyle değil, bir anda bir, iki. Evet, yorulmaz bir. Bir, iki. Evet. Öyle gireceksin beni. Hayır, olacak bir şey yok. Böyle niye gelirsin?
Gel böyle, böyle yap.
Gir ama seni bir aşağı.
Burada şey yapamıyorum. Şey
He?
oyun hafif ya.
Tamam neden işte bak. Bana ver. Değil. Tamam değil. Gel. Atla şimdi bir kere şuraya. Bak burası var. Donmayacaksın işte, bir anda atla bir, iki. Hayır, don. İlk başta tutmuyor mu? Suya gir. Yok, hayır, hayır. Atla şimdi. Tamam, bana doğru atla, bana doğru. Bir, üç. Bana doğru atlayayım. Evet, bana doğru gel. Bir, iki. Bir, iki, üç. Tamam, atla. Çok ağzına takma onu. Gel, çıkma hemen, üşürsün. Ağzına
Kardeş de ister. Ha. Beğendin mi Yusuf?
Yok değil, bir şey olmaz. Niye bıraktın kolunu? Bunun ne işin var? Gel çocuğum. Abla gelin sen bak sen eğlen. Şuraya bak ablana. Şuraya bak ablan geliyor. Git şuraya bak ne yapıyorsun lan?
Biraz daha genişlet. Biraz daha gel. Sen niye ileriye gidiyorsun? Bu hizasına gel. Gel. Gel gel. Bizim bak nerede?
Motor var mı reis? Ama bir tane küçük motor takacaksın, süper olur ya.
Sen gene oraya gel. Ya. Ha? Ya. Ya. Ya bir şey olmaz. Üşüdün mü? Üşüdün mü? He?
Ahmet'im dikkat et. Düşme ha. Kulağına
Taşı acıyor ya. Ayağa kalktığı zaman ayağı acıyor. Çıkar mı? Aa, içmek yok. Böyle yap.
Ben de çayımı içeyim.
Gelsin. Zaten soğudu ya. Ben geçeyim. Videoyu kapatırız. Bir de cam atmasalar şu kenarlara, diplere. İşte bu yangınlara sebep olan camlar çocuklara zarar verir. Her şeye zararlı. Evet canlar. Çocukları sırayla bekliyoruz.
Yusuf Eren ne yaptı anne? Üşüyünce kıyıya çıktı.
Sudan çıktı, kumda oynuyor şimdi.
Dur onu da göstereyim. Yusuf Eren ablasına bir de ablasına su taşıtıyor.
Yusuf duruyor ben kesin ya. Çalıştırıyor ablasını. Ablası akşama kadar kalsa orada, gel demesek kalır.
Aynen.
Yusuf öyle değil. Yusuf üşüdüğünü hissettiği an
Birazdan da buraya gelir. <laughs>
Esra'ya dedim sen biraz atıştır kızım, ben bekleyeyim.
Ben atıştırdım, o bekledi. Öyle sırayla bekliyoruz. Yakın mesafe. Yakın gerçi bak.
Evet.
Çok yakın.
Ya biz her gün geliriz de sıcak oluyor hava.
Oturduğumuz yer ama. Çok yorucu oluyor ya. Yokuşu çıkmak zor oluyor.
Bir de her gün taksiyle çıkmamız gerekiyor. O da her zaman taksi parası veremeyiz maalesef.
Yokuşu tırmanamıyoruz.
Yunus'a denk getireceğiz.
<laughs>
Efendim. Tamam.
Ne diyor?
Tamam ya, ayağınız taş girmiş de.
Ne çıkarız şimdi. Ne yapalım, vedalaşalım arkadaşlar. İşte ölümlü dünya.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Bir gülüyoruz, bir ağlıyoruz.
Aynen.
Ne yaptığımızı biz de bilmiyoruz işte. İnsanoğluna her şey.
Türkiye'mizi başı sağ olsun. Aynen.
Aynen, aynen.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.